Merhaba sevgili canlar. Havalar yavaş yavaş ılımaya başladı. Cemre toprağa düştü. Dışarıya fırlayacağımızı hesap ederekten kahvelerimizin yanına yumuşak, pamuk gibi bir poğaça tarifiyle karşınızdayız. Poğaçamızın malzemelerini sayıyorum. 5 bardak unumuz var, 1 bardak sütümüz var, yarım su bardağı su, yarım su bardağı zeytinyağı, 2 adet yumurta, birisinin sarısı yüzüne, 1 paket maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çorba kaşığı şeker. Poğaçamızın yarısını peynirli, yarısını sade yapacağız. Sütümüz ılık, suyumuz da ılık. Buraya önceliğimiz maya ve şekeri birazcık karıştırmak. Erimesine yardımcı olalım. Evet, şimdi yumurtamızı kıralım. Bunu yüzüne koyacağız. Yağımızı da ilave ediyoruz. Şimdi yavaş yavaş unumuzu eleye eleye ilave edeceğiz. Burada 5 bardak unumuz var ama dediğim gibi ölçülü koyacağız. Evet, şimdi hamurumuzu sevgiyle güzel güzel yumuşak pamuk gibi bir hamur yapacağız. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Neredeyse olmak üzere. Poğaçayı yaparken unu tuzu karıştırıp ilave ediyoruz. Tuzu sıvı malzemelere eklemiyoruz. Una ekliyoruz. Evet, birazcık da şurada yoğuralım hamurumuzu. Şöyle göstereyim. 1 saat mayalayacağız. 1 saat uykuya bırakacağız. Oda sıcaklığında dinlendireceğiz. Bakalım hamurumuz kabarmış mı? Poğaçamızın hamuru çok güzel olmuş. Pofidik pofidik olacak ve yumuşak olacak.
Evet, şimdi küçük küçük bezeler yapıyoruz. Birazını böyle sosis, kaşar boş olmasın diye sandviç gibi bir fincan kahveyle, çayla ara öğün geçiştirmek için gayet makbul. Ya da yarın işe giderken bir tane alın yanınıza. Sosis sevmeyenler zeytin de kullanabilirler. Hiç açılmayacak şekilde yapıştırıyoruz. Ters çeviriyoruz. İki tane seviyoruz. Şöyle tıp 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 ve tepsimize diziyoruz. Evet, bunlar da boş böyle. İstediğiniz şeyle yiyebilirsiniz. Poğaçalarımızı yumurtalarını sürüyoruz. Fırınımızı ısıttık. Çayın yanına evde kalınca böyle poğaçalar hazırlıyoruz. 185 derecede 30-35 dakika. Üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Evet. Bu boş olan, bir şey koymadık. Böyle. Bu da içi dolu olan. Açayım. Kaşarlar biraz eridi. Şöyle göstereyim. Hemen ikram ediyorum.